Yazmaya devam etmem gereken yerden yazıyorum bunları. Biraz dünyadan bahsedeceğim. Biraz o adamdan. Az biraz da babamdan. Bir gün karşılaştığımızda senin yüzüne kusacağım baba. Şişko ve ölesiye sarhoş bir adamın o koca midesini parmakla boşalttığı gibi yüzüne boşaltacağım içimi. İlk kahramanımın bana öğrettiği çirkin dünya. Görkemli bir hapishanesin ey dünya. Dışarıdan bakıldığında yaşamak ağrısını insanların iliklerine kadar hissettiren, bağrında bastığın yerde nefes kesen, acı içinde ölmelerini izleyen, hunharca bir cinayetin tek failisin dünya. Kendimi senden sıyırıp yaşayacağım. Tüm bunların bir imtihan olduğuna inanacağım ve sonunda ödüllendirileceğimi söyleyeceğim. Aksi halde tehlikeli biri olurum. Normal şartlarda hassas bir kalbim var. Ama şartlar hiçbir zaman normal olmadı. Atlatacağım. Gitmeleri karalayan kalemim aşka gelince susuyor. Ne diye? Çünkü o kadar çok gitmiş ki birileri benden. Tüm dillerde anlamını yitirmiş görüşürüz kelimesi. Kendimle yüzleştiğimde karşımda hesap sormaktan korktuğum kadar hırçın ve kızgın biri duruyor. Sen beni sev yine de. Konu sana gelince yazının kanayan yerlerini temizlemek istiyorum. Ben sana aşık olduğumdan beri günde kaç kere nefes aldığını da bilmek istiyorum. O kadar dengesiz aşık olmuşum ki şimdi seni uzaylılar kaçırsa oh iyi oldu derim. Yarın senin peşinden uzaya gelirim. Yanlış öğrettiler bana sevmeyi, özür dilerim.
Balkonda sigara yaktığım gecelerin bilmem kaçıncısı. Dışarıda anlamsız ağlayan bir gökyüzü var. Yağmur sesi bana benim kadar ağlayamazsın yarışı gibi geliyor. Patronun kim olduğunu hatırlatıyor ara sıra gök gürültüsü. Hala yağmur yağıyor. Aklım sesinde. Gözlerim neden dolu? İki sigara yaktım. Bir tanesi senin yerine. Öksürdüğümde bulaşmaz umarım sana ciğerimin sancısı. Kendim için yaptıklarım sadece sigara yakmaktan ibaret kalsın istemiyorum. Bir gün kendim için bir şey yapmaya kalkarsam işaret parmağımı kalbimin üstüne bastırıp biri şu piçe yardım etsin diye bağırırım. Bir de seni severim en boş vakitlerimde. Belli mi olur? Sen de gitmeden seversin beni. Haberin var mı bilmiyorum ama ben maziye dair onarılmaz bir hasret yaşıyorum. Biliyor musun bilmiyorum ama ben mazime dair onarılmaz bir hasret yaşıyorum. Eyvallah.